Hafız eylesin inşallah.
Amin.
Şimdi bakarken böyle hem maşallah deyin hem de gözünüzden, gönlünüzden gıpta edin.
Maşallah.
Ne demek? Ben de onun gibi olabilsem, ben de Allah'ın kelamını ezberlesem, son dersimi verebilsem deyin inşallah. Şimdi bir hafız kardeşimizin son dersini hem bu gecenin bereketi, hem hatim okundu, hem de o yıllardan beri uğraştı, hafızlığını bitirdi. Hep beraber şahit olup sonra duamızı yapıp bitireceğiz inşallah. Allah-u Teala hepimize nasip eylesin.
Amin.
Olanları da muhafaza etmeyi nasip eylesin.
Amin.
Dünyanın en hayırlı işidir bu Kur'an-ı Kerim'i ezberlemek. Bu kardeşimiz şimdi hafız olma şerefine nail oluyor. Allah-u Teala evlatlarımızı, torunlarımızı, neslimizi böyle eylesin inşallah.
Amin.
Normalde size kıyak geçtik ve duhadan aşağısını okuması lazım. Biz onu biraz daha geriye çektik. Fil suresinden aşağıya okuyacak zamandan dolayı inşallah hep beraber dinleyelim. Sonra duaya geçeceğiz. Evet.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟